Kanka bayılttım. Şurada baygın var.
Enemies ahead!
Üste.
İkinci silah olan var mı?
Yok. Üste oynayalım üste.
Al attım psikolay. Ya da oradan al.
Tamam kanka.
Lan içeri girin lan. Oğlum içeri niye girmediniz?
Aklımı kaldırıyorum. Silah yoktu kanka bende.
İç, İçeri niye girmediniz oğlum? Yiyorlardı beni az daha.
Yiyemezler kanka.
Ben girdim.
<laughs>
<laughs>
Kitin var mı Akın?
Kitim yok kanka.
Al attım buraya.
Bana mermi lazım ya.
Baygın. Ulan kaç tane adam var.
Al kankam attım buraya.
Dur M dördü alayım. beş elli altı var mı?
Al kanka yetmiş bir tane attım, yetmiş tane kaldı.
I got supplies.
otuza yetmiş var.
Thank you canım.
Aa burada ne yapıyor lan bu?
Aşağıda adam var. Aha.
Nerede kanka?
Akın abi görüyor musun bak. Aa.
Marked a location.
Aa gördüm.
Maviler mi?
Ada, adam vurdu zaten çaldı.
Ha.
Burada da var bak.
Marked a location.
Bunu vurdum.
Kamerming be.
Adam havada Akın. Balkona indi. Yeni indi.
Aa gördüm lan. Gel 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 Devro.
Öbür binada da var. Atladı abi.
Atladı atladı. Ulan ne biçim bir cam ya.
<laughs> Lan bu ne?
Oynuyorum buna.
Solda yattı abi. Bak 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 görüyorsun değil mi? Bak sağda sağda Projot gözüküyor şurada.
Göremedim lan. Aa.
Marked a location.
Şurada bak Projot.
<laughs> Helal. Bayılmadı değil mi o?
Baymadım. Baymadı baymadı.
Kanka mavi ev atıyor.
Projot'u gördün mü?
Gördüm gördüm, adam şey gibi, arı gibi gözüküyor.
Oğlum tutuyorum.
Versene kit kanka varsa.
Al.
Al abi.
Thank you.
Kaç, kaç tane attı?
Tamam ma mavi de allayamaz.
Aa kanka mavi açıktan oynuyor galiba.
Şu evin çatısında da var, ona göre oynayın.
Marked a location.
Tamam.
Sağlı gitseniz daha mantıklı.
Geldi kanka.
Kulübenin içinde herhalde. Aa vurdu onu. Botmuş o. Murat abinin işareti.
Oynayın beyler.
Ben loot'uma bakacağım abi.
Nerede?
Loot'um hiç yok.
Var var burada.
Kulübe içinde abi.
Adam evde evde.
Tam kulübenin içinde bizi duydu.
Gel abi oynayalım psiko.
Arkadaki kulübe.
Peki. Geldim.
Uzak mı?
Baygın.
Arka sallıyor. Lan Akın.
İçeri gir içeri.
Oh, lan durun.
<laughs> Lan kapıyı kapattın, dışarıda kaldın ha.
Lan kapat lan. <laughs>
<laughs>
Akın abi zaten M dördün vardı.
Evet yanlışlıkla bıraktım.
Yok.
Ben sergi döneceğim.
Ben M dördü yanlışlıkla bıraktım, geri aldım.
Benim M dördüm. Kadar o benim de. Yanlış orası.
Bu adam bu adam bunun arkadaşı mı acaba ya?
Anladın? Aa.
Devro ben mavi oynuyorum ya.
Ben de gelim. Bekle. Enerji basacağım.
Bence gelme, çok iyi vuruyor. <laughs> Cana baksana.
Oo.
Canım yok lan.
Oha.
Arkada var.
Oynuyorum ben ya.
Gel diyor. Beraber sıkarız.
Murat abi bakayım değil mi?
Bakıyorum bakıyorum.
Oha oha ne yapıyorsun lan?
Geç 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 geç.
Helal olsun.
Sis var mı?
Tam bu sis yok abi.
Ee, yok.
Tam burayı ya tutarsın.
Dur. Aynen dur, burada bomba gelirse diyorum ya.
Aa ama arka geldi.
İşte o yüzden. Bak bomba da atıyor. Sen de atar mı?
Murat senin yanına gelmeye çalışıyorum.
Abi bomba çok çıkmıyor zaten, bir tane vardır.
Değil mi? Ben şöyle ayrı durayım da biraz.
Aynen. Ben...
Murat kessene kanka, senin yanına geldi.
Abi siz sabit ateş etseniz biz yine geçeriz.
Ya.
Tamam tamam dur.
Adam serilik yapıyor.
Üçlüye geçiyor. Psiko üçlüye geçiyor dur.
Marked a location.
Psiko üçlüye geçsin ondan sonra. Çatısına çık kanka. Bize sıktan da indirirsin zaten. Tamam mı?
Tamam.
Abi işte sürekli ateş
Hadi devre gel.
Beni kes.
et.
Aynen.
Bomba çek.
Çatıda mı adam?
Çatıda.
Murat abi baydılar.
Merdivende.
Arkadan. Ar
Merdivende önündeki merdiven Akın. Hemen.
Dur kanka dur, dikkatli. Murat'ı alabilir misin sen? Biz burayı halletmeye çalışırız.
Aa.
Alırım.
Önden ben gideyim
Tamam sen Murat'ı al.
Alırım ama.
Akın abi. Yelen falan az.
Allah oğlum dur lan, başka yer vurdu.
Lan bak bak yapıyor. Hayır hayır bak.
Yo yo baş... Bu mu?
Yok, mil- miltesi alıyor.
Yok. Bak yaparak vuruyor abi.
Ya işsiz ya.
Bak.
Bunu var ya yumruklamak lazım da.
Ah şimdi öbür taraf vurdu işte.
Gel.
Var mı Murat?
Kanka kit var bak.
Akın abi ben öldüm ki hiçbir şeyim yok.
<laughs> Dur dur vereceğim sana ya.
Bende var. Bir tane.
Kit vereceğim de yetişmeyebilir Anıl. Ben direkt çıkıyorum. Sa- kit verdim sana.
Abi ben...
Yetişir yetişir herhalde ya. Zıpladım onu.
Hayır. Kitim de gitti.
Kitin yok mu Akın?
Hayır.
Düelloyu kurtaramayız değil mi?
Anıl seni yok. Anıl'ı tutmaya çalışırım da canım baksana. Ben de ölürüm.
Psikodayı tut çek tut çek yaparsan gelir.
Koş tut çek tut çek yapsana, senin canın iyi.
Aa, hadi.
Hayır.
<laughs> Kiti al, kiti
Hadi be.
Hayır kitim var al.
al. Kiti al, kiti.
Çök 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 çök. Ben loot yapmak için geldim zaten.
<laughs>
Heh, al kanka.
Bana boost lazım ya kanka. Mecburen oradan oynayacağız. Şu maviye kadar geçsek tamam ya.
Bak önde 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 önde.
Enemies ahead.
Oyna oyna.
Aa bak.
Oyna Murat. Çık bas bas. Canını iyi.
Şu da canı az.
Tek mi?
Enemies ahead.
Tek tek.
Tek tek.
Temiz. Gel.
Akın abi Balart'ı biliyor musun?
Murat gel bu tarafa gel Murat.
Yo.
Gel.
Balart ne demek biliyor musun?
Yo ne demek?
<laughs> Balart.
Ne demek?
İnci, incir.
Allah Allah.
Helal lan.
Ee, bizim demme de Balart derler.
<laughs>
Ha, Demirel'iymiş kanka yoksa.
Ee, adam kesin Antalyalı.
Demre'nin şeyinden, Devro'nun memleketinden.
Harbi demiyorlar mı Balart diye?
Yo ben ilk kez duyuyorum.
Ben, ben de ilk defa duydum.
Balart'ı duyan var mı arkadaşlar daha önce? Şu drop'a da çökelim hemen. üç kaskım var kanka gel. Oy, A V M de geldi. sekiz x var mı?
Ha yok.
Lazer var. <laughs> Uyarsa.
<laughs> Ah motor geliyor.
Motor geldi.
Ben ben.
Yo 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 burada Murat.
Hayır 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 adam adam.
Önde durdu kanka. En fazla ikidir, oynayalım bunlara.
Oynadım.
Geldim. Araba geldi.
Araba da geldi. Oo dikkat.
Oynuyorum. Arkadakini oynuyorum.
Killerinizi çalacaklar size.
Çektim çektim killeri çektim.
Patlat Murat. Çok güzel.
Öldü kanka.
Helalsin. E, buraya buraya mo- gelen motor ne oldu?
Helalsin dayı.
Gel bakayım.
Buradadır kanka, dikkat et.
İçeride yatıyor mu oğlum?
Olabilir.
Yok kanka boş.
Ne alaka?
Allah Allah.
Buraya motor geldi ya.
Aşağıdaki şey de olabilir mi yolda?
Eğimde olabilir, aynen aynen olabilir.
Dürbün yok ya.
Ya da bunlar vurmuş olabilir mi diyeceğim.
Olabilir.
Kanka motor gözükmüyor. Bence var ya bu eğimde. Bakalım mı be?
Eğim de ya. Eğim de eğim de. Yok oğlum motor yok lan. Aa.
Harbi lan.
<laughs>
Buggy mi? Yok, buggy sesi değildi değil mi?
Yok yok kanka motordu ya. İki motor geldi.
Buggy Ha, tamam.
Biri biri Murat'ta, biri de önümüzden de.
Aynen. Bunlar hangar tarafında.
Hangar ya. Aa balkonlu. Bayılttım balkonu. Ha çaldılar kilimi bombayla.
Hangar da var. Aa,
Enemies ahead.
Baygın baygın.
Ben Murat tutuyorum.
Balkondan vurdum.
Tamam.
Oha lan yılana bak. Bayıldı bir de ha.
Lan korktum lan.
Öldü mü? Öldü.
Bilmiyorum.
Bayıldı.
Tam tam öldü öldü.
Ha, tamam.
Hangar kaldı kanka, iki kişi. En fazla iki kişi. Yo üç.
Tamam.
üç de olabilir.
Şura var mı?
Marked a location.
Anıl ben balkonun hepsini vurdum mu? İki. Aha gördüm.
Yok abi vurmadım bay.
Tamam bir tane daha çektim. Belki balkonda bir kişi vardır ya. Aa
Altta balkon.
Marked a location.
burada burada biri burada.
Ben de sanki gördüm.
Enemies ahead.
Yanlış görmedim.
Tamam balkondan biri daha. Tamam burada kanka.
Veya öldürme şeyi de olabilir.
Marked a location.
Yo yo eğimde eğimde. Burada burada.
Al molotof attım bakın.
Biri orada da bir, kişi, bir tane daha var.
Ha orada. Yattı oraya. Helal.
Tamam baygın.
Helal kanka.
Son adam mı?
Diğeri o da büyük ihtimalle hangar eğiminde mi?
Son adam.
Gel bakayım. Balkonda da olabilir ya. Ama bayıldı bu.
Ya o, o buz diyarının şeyi de olabilir ya. Render'dan gördüm.
Abi son adam son son.
Son son.
Evet.
Bayıldı bu zaten.
Bir kişi kaldı.
Bunun arkadaşıdır.
Ha önünde.
Tek tek sıkıyor.
Enemies ahead.
Hayır abi öldü.
Oha lan canıma bak.
Son adam.
Lan! <laughs> Canım az
Helal siz.
Bir de tek tek sıkıyor.
diye A V M atayım dedim ya.
<laughs>
Mermisi bitmiş.
We are number one.
<clears throat> İlk maç, ilk win. on beş kill temiz. Hadi bakayım. Çok teşekkür ediyorum beyinler için tekrardan. Şöyle beğeni atmayanlar varsa bir alalım şöyle. Görelim sizi de.
iki bin iki yüz seksen beş hasar, hadi bakayım. Oha dört dört dört. <laughs> Lan dört dörtlük takımsınız ha.
İyi iyi. <laughs>
<laughs>